Yine sana suç, yönetilen suçlamaya bir tane Celal abi. Diyorlar ki nedir bu asker hayranlığı kardeş?
Ha?
Efendim gayet basit.
Celal'e asker hayranı diyorlar ya.
Evet gayet basit. Ben e, bunun iki cevabı var. Yani cevabının iki kısmı var. Bir tanesi hissi. Ben beş yaşımdan beri bu adamların arasındayım. Zarar görmedim. Çok faydasını gördüm. Bana disiplin öğrettiler, grup çalışması öğrettiler, vatanımı sevmeyi bambaşka bir açıdan öğrettiler falan. Fakat bir de ben şunu gördüm. Bu adamların eğitimi bizim sivil eğitimimizden çok çok daha.
Ha, o işte benim işaret ettiğim şey. Evet. Ee, aksak gidiyoruz. Yani elitimiz aksak yürüyor. Sivil sektör ne öğretiyor okulda o mühim değil. Hayata insanları maalesef bulduğu haliyle bırakıyor. Öbürünü değil. Yani öbürü mesela nereden geldiği mühim değil. Hepsi bir sofranın etrafında oturup yemek yemeyi biliyorlar.
Formasyon veriyor.
Evet, tam öyle formasyon veriyor.
Evet, kadınlarla nasıl konuşacaklarını biliyorlar. Bunu sırf sen şarkılara
Hala biliyorlar mı acaba?
E, Yani hala o veriliyor.
Efendim bu sırf şarkılara mahsus bir problem değil. Mesela bak şeyde Danimarkalılar ve Norveçliler askeri mehafilde NATO'da falan bu yazıldığı için söylüyorum. Sulu diye bilinirler. Yani iki tane içince ha herifler nasıl yapacağını, kimle nasıl hitap edeceğini, kadına nasıl
Sapıtırlar.
Karıştırıyor.
konuşacağını falan bilmez. Yani bunun öyle şarklılıkla, İslamlıkla falan alakası yok. Bu aşağı yukarı bütün toplumlarda vardır ve alkol herkese aynı derecede cıvıtır mesela. Şimdi bunu öğretebilen bir nizam çok önemli. Yani bunu kim öğretir dünya tarihinde biliyor musun? Kilise öğretir papazlarına. Bunu Ottoman Enderun sistemi öğretir. Osmanlı Enderun sistemi dağlardan topladığı insanlardan standart münevver yaratır şeysi ve bizde verir ordu bunu. Yani bu çok önemli. Yani Türkiye ha.
Müsaade edersen ben bir şey söyleyeyim. Mesela ben Hava Harp Okulu'ndan biliyorum. Her hafta Hava Harp Okulu komutanı ve eşinin görevi bir grup öğrenciyle yemek yemektir. Ve o yemek esnasında öğrencilerin önüne ve komutanın ve eşinin önüne bardaklar dizilir.
Hı.
Tabak çatallar dizilir.
Hangi bardak neyin bardağıdır?
Hangi sırada yiyeceksin?
Hangi sırada yiyecek?
Nasıl yiyeceksin?
Ben bunu bilmeyen gördüm ama biliyor musun?
Sen sen şey
Topla.
Hayır şeyde gördüm ben.
sen şey
Mesela bizim bir meslektaşımız, büyüğümüz Avusturya sefaretinde böyle bir akşam yemeğinde çok protokolludur onlarınki. Eyvah dedi ben nasıl başlayacağım dedi.
Değil mi?
Dışarıdan içeri yürü dedim.
Ha bak ama bunu asker bilir.